Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Akbank Mobilimizden halka arz nasıl alabiliriz, halka arzlara nasıl katılabiliriz, bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar bugün bir tane halka arzımız var. Hem ben katılacağım hem de sizlere Akbank Mobil'den bu halka arzı nasıl aldığımı uygulamalı şekilde göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar halka arz almak için Akbank Mobil'imize giriş yapıyoruz. Daha sonra hemen bakın ana sayfadayız biz şu anda. Ana sayfadan biraz aşağı indiğimizde bakın yatırım ve döviz bölmesinin altında yatırımlarını görüntüle seçeneğimiz var. Yatırımlarını görüntüleye basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar hemen bakın en yukarıda yatırım işlemleri seçeneğimiz var. Yatırım işlemlerine basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bakın burada seçeneklerimiz karşımıza çıkıyor. Biraz aşağı indiğimizde arkadaşlar bakın hisse senedi bölmesinin hemen altında 3. sırada halka arz işlemleri seçeneğimiz var. Hemen halka arz işlemlerine basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra en yukarıdaki talep toplama seçeneğimize basıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda bakın burada bizim arkadaşlar halka arz edilen hisselerimiz gözüküyor. Bugün halka arz edilen hissemiz bakın burada gözüktü. Tabii sizin bu videoyu izlediğiniz döneme göre arkadaşlar burada gözüken halka arzlar değişebilir ama halka arz alım yöntemi aynıdır arkadaşlar. Hemen alacağım halka arzımın üzerine basıyorum arkadaşlar. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın bana diyor ki senin şu anda aldığın halka arzın tanesi arkadaşlar 130 TL. Bakın en yukarıda yazıyor Tab Gıda Sanayi'nin altında. Bu halka arzın tanesi 130 TL. Sen kaç adet almak istiyorsun diyor. Hemen talep edilen lotu arkadaşlar. Örneğin ben 25 adet almak istiyorum diyorum. Ve tutar kısmında bu 25 adetin karşılığı diyor ki 3250 TL. Yani arkadaşlar ben 3250 TL yatıracağım bu halka arzıma. Hemen en alttan arkadaşlar devam yapıyorum. Devam yaptıktan sonra arkadaşlar benim yaptığım bu işlemin özetini gösteriyor. En alttan arkadaşlar tekrar devam yaptığımda karşıma bir tane sözleşme gösteriyor. Hemen okudum, onaylıyorum yaptığımda arkadaşlar bakın en altta işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir diyor. Yani arkadaşlar ben şu anda halka arzıma başvurumu yaptım. Halka arzıma katıldım. Bu halka arz arkadaşlar gelecek hafta artık portföyümüzde görünmeye başlar ve işlem görmeye başladığında arkadaşlar halka arzımız hissemiz elimize geçer. Bu şekilde arkadaşlar siz de Akbank Mobil'den halka arza katılabilirsiniz. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.